İzolasyon nedir? İlk önce onu açıklayalım arkadaşlar. İzolasyonun uzun bir tanımı var. İşte suyun kimyasal reaktif etkisine doğru gidiyor. Ama kafa karıştırmamak için söyleyelim. İzolasyon dediğimiz olay betona suyun girmesini engellemek. Kısaca budur arkadaşlar.
İşte beş euro desen beş euroya yapar.
İzolasyonda iki tane yön vardır.
T L'ye
Biri pozitif yön, diğeri negatif yön.
Senin yok mu? İzolasyon yok mu?
İzolasyon yapmadan önce uymamız gereken temel kurallar var arkadaşlar. Bu temel kurallara uymak mecburiyetindeyiz. Niye? Daha izolasyonu sürmeden işin yüzde ellisini yapma şansınız var. Bakın ciddi bir rakam söylüyorum. İzolasyonu sürmeden işin yüzde ellisini yapma imkanımız var. Nedir? Birincisi zemin hazırlığı. İstiyorsanız sekiz on metre tül bir silikon çekin. İstiyorsanız bin metrekare izolasyon yapın. Zemini, izolasyonu hazırlamak zorundasınız. Bakın orada biz yaparken maskeleme bantı kullanmıştık. Temiz, temiz bir zemin ne yaptık değil mi? Aynısı izolasyonda da geçerli. Zemini hazırlamamız lazım. Ne yapmamız lazım? Varsa pah noktalarını pahlayacağız. Zeminde çatlak varsa çatlak kontrolü yapacağız. Membrandır, gres yağıdır, oynak parçalar vardır. Onları ortadan kaldıracağız arkadaşlar. Daha sonra e, vibratörün yanlış tutulmasından oluşan tozumalar, yani segregasyonlar vardır. Bunları güzelce tamiratını yapıp, güzelce temizliğini yapıp izolasyonu zemine hazırlayacağız bir. İkincisi, elimizdeki malzemeyi zemine uydurmaya çalışmayacağız. Bu çok önemli. Elimizde çok kuvvetli, çok kaliteli bir malzeme vardır. Ama yanlış zemine uygularsanız çözüm alamazsınız. O yüzden zemin hangi malzemeyi istiyorsa onu bulacaksınız. Nasıl? Şimdi Türkiye'de dört tane sürme esaslı izolasyon kullanılıyor. Birincisi çimento ağırlıklı. Genelde piyasada bilinen bu. İşte B komponentli, A komponentli var. Bazılarının bağlayıcısı su da olabiliyor. Daha sonra poliüretan esaslı, akrilik esaslı ve bitüm esaslı olmak üzere dört tane ağırlıklı sürme esaslı izolasyon kullanıyor. Bunlarda dikkat etmemiz gereken şeyler arkadaşlar. Çimento esaslı bir malzeme kullanacaksanız iki tane çok önemli nokta var. Genelde yanlış yapılıyor, bilinmiyor. Zemin ne olursa olsun çimento esaslı malzemede zemini suya doyuracaksınız. Çıkacaksınız tablaya, gerekiyorsa alacaksınız hortumu, suya doyuracaksınız çimento esaslı da malzemeyi. Niye? Çıktınız Bursa'da yazın otuz otuz beş derece sıcaklıkta zemine kurumuş olan beton suyu çeker mi?
Sünger gibi su çeker değil mi? Şimdi biz ne yapıyoruz? İki tane malzemeyi birbirine karıştırıyoruz. Orada da var arkanızda. Bir arkada Sika'nın malzemeleri var. Bir bağlayıcısını B komponentı sıvı. Değil mi? İkisini karıştırdınız, betona sürdünüz. Süremeyeceksiniz ama farz edin ki sürdünüz. Peki kurumuş olan beton sıvı olan malzemeyi çeker mi aşağıya doğru? Çeker.
Çeker.
Çeker. Sabah sürün, öğlen ilkindiği bulmadan malzemeniz çatlar arkadaşlar. Niye? Çünkü yavan kaldı. İçindeki suyu kaybetti. Ani su kaybından dolayı malzeme çatlar. Ondan sonra size gelir ki müşteri, ya kardeşim bana nasıl malzeme verdin? Sika'nın malzemesi çatladı. Bu da bilin ki yüzde yüz ustalık hatası.
Genelde öyle oluyor zaten.
Genelde öyle oluyor değil mi? Niye? Bilmediklerinden dolayı. Eskiden ne yapardık beton döküldükten sonra? Bir hafta boyunca ben hatırlarım bizim ihtiyarlardan çıkarlardı ilkindiğinden sonra serinlikte paso sularlardı.
Sular.
Niye? Beton ani su kaybına uğrayıp da çatlamasın diye veya kaneviçe yaparlardı değil mi?
Doysunlar.
O yüzden çimento esasının olmazsa olmazı suya doyurmak bir. İkincisi, çimento esaslı malzemede arkadaşlar çatlak kontrolü yapmak mecburiyetindesiniz. Hangi firmanın olursa olsun ultra elastik, süper elastik yazsın. Zemin çatlarsa çimento esaslı malzeme de çatlar. O yüzden yapılan en büyük yanlışlık meyil çapının üzerine yapılıyor Türkiye'de. Meyil çapının çatlamama gibi bir lüksü var mı? Çatlar. Çatladığı zaman üstündeki malzemeyi de çatlatır. O yüzden çatlak kontrolü yapmak mecburiyetindesiniz ve izolasyonu her zaman sağlam zemine, tabloya yapacaksınız. Şimdi çıktınız terasa, ıslattınız zemini, baktınız kılcal çatlaklar çıkar, değil mi? Ya o yapısal bir çatlaksa ne yapacaksınız? Siz üstünü perdelediniz, kapattınız, gittiniz. O çatlak devam ederse ne olacak? Bu malzemeyi çatlatacak mı? Çatlatacak. Bakın hangi firmanın olursa olsun.
Tabii.
Zemin çatlarsa çimento esası malzemeler çatlar. Çünkü üç milimi geçmemesi lazım. Kalınlığı, elastikiyeti bellidir. İçinde çoğunlukla çimento var. Süper bir elastik değildir. Demin poliüretan açtık yedi sekiz santim. Onun gibi açılmasını beklemeyin. Sadece kendi içinde biraz oynar. Onda da bazı firmalar size getiriyor bazı el numunelerini beş altı milim kalınlığında sakız gibi oynuyorsunuz değil mi? D N A'sıyla oynanmıştır o malzemenin. Kesinlikle D N A'sıyla oynanmıştır. Öyle bir çimento esası malzeme yok. Sadece kendi içindedir. Bakın bunu Sika olarak söylüyoruz biz. O yüzden çatlak kontrolü olayı burada giriyor arkadaşlar. Emin olmak zorundasınız o çatlaktan. dört metre beş metre tül V şeklinde şöyle taş motoruyla betonu keseceksiniz. İşten kaçmak yok.
Açtınız, baktınız ki zemin enine veya dikine çatlak devam etme eğiliminde. Üstü kılcal, altı yarım santim, bir santim. İşte o yapısal çatlak. O zaman kontrol altına dediğimiz olay burada giriyor. Düşünün C otuz beton dökülmüş zeminde. Siz oraya lokal bir çözüm arıyorsunuz. Yama yapacaksınız. Söyleyeceğim malzemeye bakın. Ustalar veya siz satıcılar stoklarınıza tutmak mecburiyetindesiniz. O dediğim malzemeye bakın. Monotop altı yüz on iki diye bir tamir aracımız var bizim. Elyaf takviyeli, silis dumanlı polimer modifiye takviyeli. Kuruduğu zaman altmış megapaskala ulaşır arkadaşlar. C kırk beş ayarındadır. C otuz betondu değil mi zemin?
Evet.
Biz ne yaptık? C kırk beşte tamirat yaptık. Şimdi Monotop altı yüz on iki pah noktasında kullanırsın. Belediyeler karot alırlar binadan, kolonlardan. Tekrar oranın dolması lazım. Neyle dolduracak? Monotop altı yüz on ikide. Kirişlerde, köşelerde dökülmeler var. Onun tamiratını Monotop altı yüz on iki ile yapabilirsiniz arkadaşlar. Aspirin gibi tamir aracı. Ustanın yanından ayırmayacağı bir tamir aracı. Siz de yapısal.
Yapısal tamir harcı mı?
Bakın yapısal dedim ya, al kurduğu zaman altmış megapascal. En yakın rakibimizinki kırk megapascal. Üçüncü havaalanında kullanıldı. Marmaray'da kullanıldı. Bana firma gösterme. Yoksa Emoko S seksen sekizi diyorsun değil mi? Açalım mı teknik köyünü? Dikkat ettiysen hiçbir rakiple konuşmadım bugüne kadar. Şimdiye kadar. Konuşturtma, her şeye dökerim ortaya. Silis dumanı bile yok. Rakipleri de iyi biliriz arkadaşlar biz. Bakın Marmara Osman Gazi'de kullanıldı. Marmara Ray'da kullanıldı. Obit Tüneli'nde kullanıldı. Dalaman Havaalanı'nda kullanıldı.
Buradaki otobanda da kullanıyorlar.
Otobanda kullanıldı. Şu an şu an bakın şeyde üçüncü şeyde Çanakkale Köprüsü'nde anlaşması yapıldı, kullanılıyor.
Karacabey tarafı çöküyor ya böyle tarafta. Bir de tamir harcı.
Bir projede Japon veya Amerikan varsa arkadaşlar şartnamede SİKA vardır. Bu adamlar başka malzeme kolay kolay kullanmazlar. O yüzden aspirin gibi tamir aracı aklınıza bulundurun. Ee, fiyat aralığı da bilmiyorum ne kadardır. Emoko S seksen sekize kıyaslayın.
Osman biraz geç İkinci bölüme geç.
Çatlak kontrolünü bununla yapıyorsunuz arkadaşlar.
Beklenen kaldı.
Kes, ikinci bölüme geçersin.